Fotoğraflar anıları yaşatır. Lezzetse ustasının izini taşır. Bu çiğ köfte sadece bir tat değil, emeğin ta kendisi. 1975'ten beri damaklarda yer etmiş, adı dilden dile dolanmış. Yarım asırlık lezzet. Diyarbakır'ın kıymetli ustalarından. Ünlü Dağkapı Çiğköftecisi Ekrem Usta. 1975'ten beri tavsiye edilen lezzet. Ağzını yakan değil, aklını alan lezzet.
Neredendir diyene Ekrem Usta markamız, tavsiye edilen lezzet işte budur imzamız. Neredendir diyene Ekrem Usta markamız, tavsiye edilen lezzet işte budur imzamız. Neredendir diyene Ekrem Usta markamız, tavsiye edilen lezzet işte budur imzamız. Neredendir diyene Ekrem Usta markamız.